Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videomuzda Medula Optik sisteminde en çok kullandığımız bir özellik olan hak sahibi reçeteleri kısmını öğreneceğiz. Hak sahibi reçeteleri tıklayalım. Buraya gireceğimiz T C numarası ile kişinin daha önce hangi tarihte hangi dioptrileri kullandığını, hangi marka çerçeve, hangi marka cam aldığını görebiliyoruz. Aldığını kelimesinin altını çiziyorum. Neden? Eğer bir kişi hastaneye gitmiş, göz hekimine muayene olmuş ve gözlüğünü bir gözlükçüden almışsa, o gözlükçü kişinin reçete bedelini Medula sistemine kaydediyor ki parasını S G K'dan tahsil edebilsin. Yani bugün bir gözlükçüden reçeteyle gözlük aldığınızda gözlükçü reçetenizi ne yapıyor? Medula sistemine kaydediyor. Neden kaydediyor? Çünkü S G K kendi kapsamındaki vatandaşlara üç yılda bir kez olmak üzere çerçeve için otuz yedi, camlar için ortalama on on iki T L'den başlayan fiyatlarla ödeme yapıyor. Peki gözlükçü sizin reçetenizi kaydetmezse o zaman S G K'dan reçete bedelini tahsil edemez. Kaydedilmeyen reçeteler Medula sisteminde gözükmez. Medula sistemine bir reçetenin kaydedilmesi için S G K ödemesinin olması gerekmektedir. S G K sizin aldığınız gözlüğe süreniz dolduysa ve bir yardımda bulunuyorsa bu reçete Medula Optik sistemine gözlükçü tarafından kaydedilir. Şimdi hak sahibi reçetelerine tıkladığımız zaman buraya bir T C kimlik numarası girmemiz gerekiyor. Buraya ben kendi T C kimlik numaramı giriyorum. Gördüğünüz gibi bir sayfa açıldı. En üstten sayfayı incelemeye başlayalım. T C kimlik numarası yazılı, hastanın adı soyadı, cinsiyeti, yakınlığı kendisi, dört A zorunlu sigortalılar, sigortalı türü çalışan. Şimdiye kadar üç kez bu kişi göz muayenesi olmuş ve muayene olduğu reçeteyi bir gözlükçüye vererek gözlük almış. Mesela iki bin sekizin on ikinci ayında bir kez göz muayenesi olmuş ve aldığı reçeteyi gözlükçü tahsil etmiş. iki bin on ikinin on birinci ayında bir göz muayenesi olmuş. iki bin on altının dokuzuncu ayında bir göz muayenesi olmuş ve bu göz muayenesi sonucundaki reçeteler gözlükçü tarafından sisteme kaydedilmiş.
Son verilen çerçeveler diyor. Bu bölümde çerçeve markalarını yine verildiği tarihlerle birlikte görebiliyoruz. Son verilen camlar diyor. Bu bölümde kişinin kullanmış olduğu dioptrileri ve cam markalarını görebiliyoruz. Mesela bu kişinin iki bin sekizin on ikinci ayında plan eksi elli sağ ve sol gözü plan eksi elli olmak üzere dioptri yazılmış. Aynı kişiye iki bin on iki yılında plan eksi yirmi beş dioptrilerinde bir gözlük yazılmış. iki bin on altı yılında ki muayenesinde ise yine plan eksi elli ve plan artı elli olmak üzere gözlük reçetesi yazılmış. Buradan ne yapabiliyoruz demek ki? Geçmişten bugünümüze aldığı ve tahsil edilen, yani gözlükçü tarafından sisteme girilen gözlük dioptrilerini görebiliyoruz. iki bin sekiz, iki bin on iki, iki bin on altı gördüğünüz gibi bunların hepsi burada yazmakta. Peki bu kişi bugün itibariyle elinde bir gözlük reçetesiyle bize başvursa S G K'nın çerçeve yardımından faydalanabiliyor mu? Bakalım. Kişinin en son almış olduğu çerçeve iki bin on altının dokuzuncu ayın otuzunda. S G K ne yapıyor? üç yılda bir kez çerçeve yardımı yapıyor. Bitiş tarihinde kendisi söylemiş burada. Diyor ki iki bin on dokuzun dokuzuncu ayın otuzuna kadar bu kişi S G K'dan çerçeve yardımı alamaz. Peki bugün itibariyle alabilir mi? Evet, bugün itibariyle bu tarihi geçtiğimizden dolayı çerçeve yardımından faydalanabiliyor. Peki camlar için durum ne? S G K'nın cam ve çerçeveler için uygulamaları farklı. Çerçeve yardımı için S G K'nın belirttiği süre üç yıl. Camlar içinse süre tanımı yok. Yani S G K ile imzaladığımız optik sözleşmelerinde yazan şartları taşıyorsa süre ayırt etmeksizin cam yardımından kişi faydalanabiliyor. Bu konuyu daha iyi kavrayabilmemiz için S G K optik sözleşmesini okumamız yeterli olacaktır. Kısa ve anlaşılır olması adına çok fazla değişkenliği olan ayrıntılara ve ihtimallere, güncellenmesi muhtemel konulara girmiyorum. Şimdilik hak sahibi reçeteleri bölümü bu kadar. Böylece ikinci videomuzun da sonuna geldik.
Hayat gözlerini açtığın anda başlar diyor babam ve kocaman bir gülümseme yetermiş güne mutlu başlamak için. Babam da dünyası benimki kadar parlak olsun diye gözlük kullanıyormuş. Capcanlı oluyormuş hayat ve daha da güzel görüyormuş annemi. Kitaplardaki harfleri de beni de çok net görebiliyormuş onunla. Camlarının özelliği buymuş. Öyle söyledi babam.
Gözlükleriyle o kadar rahat ki bazı geceler gözünden çıkarmayı bile unutuyor. Bence siz de hayatın güzelliklerini Novax'la görün.
Beta Optik, Novax Freeform gözlük camlarını tüm dünyaya gururla sunar.